Evet, herkese öncelikle günaydın. Şu an sabah dokuz buçukta bu videoyu çekiyorum. Çekiyorum, konuşamadım. Evet, Dubai çikolatalı dondurma. Tabii ki her şeyin Dubai çikolatasını çıkardıkları için ve bunda artık bir şeyini kaçırdılar. Yok Dubai çikolatalı lip balm şusu busu. Umarım sesim iyi geliyordur. Neyse. Magnum'u çıkardığı Dubai çikolatalı kadayıflı dondurmayı deniyoruz. Neyse, çok uzattım. Başlayalım, bismillah. Güzel de yani on üzerinden sekiz. Şekeri biraz yoğun gibi. İçi de şöyle. Yani güzel, denenir. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Benimle kalın, bizimle kalın. Bye.